Bizim Cumhurbaşkanımızın Sayın Ersin Tatar'ın bir konuya işaret ediyor. Yani Türk devletlerinin Akdeniz'in göbeğinde, Doğu Akdeniz'in göbeğinde bir kardeş ülkesi var. Dolayısıyla Türk devletlerinin Doğu Akdeniz'de de böyle bir kardeş ülkeyle birlikteliğinin devam etmesi veya daha güçlü olmasının avantajlarına dikkat çekiyor. Katılıyor musunuz?
Bu da çox önəmli. Bəli, bu coğrafiyanın uzanması deməkdir. Geopolitik anlamda. Yəni, baxın, Qazaxıstandan, Özbekistandan tutmuş, bizim heç birimizin Aralıq dənizinə, Akdənizə çıxışımız yox. Amma KKTC ilə ilişki kurarıqsa, KKTC-ni tanıyarıqsa, artıq KKTC üzərindən də Türkiyə üzərindən çıxışımız var. Şimdi bizim petrol Ceyhan limanından da taşınır. Amma KKTC də bizə bir ekonomik anlamda daha farklı imkanlar saxlaya bilir.
Evet.
Bu da çox önəmli.